Eğlence başladı.
Öf, katlanılmaz.
İşimi seviyorum.
Noxus bu hale mi gelmiş?
Babam için, kral için.
Daha kaç Jarvan öldüreceğim?
Sözler kral, eylemler efsane yapar.
Kemiklerini atanın tacıyla ezeceğim.
Yanımda durun kardeşlerim.
Öyleyse yarın ne olacak? Neden bu deliyle sınanıyorum?
Roketimi yiyen oy anam diyor.
Yumruğumu yiyenin sesi nedense kesiliyor.
Oo, kral katili de buradaymış.
Öl ve ölü kal gereksiz ahmak. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Hissetmene gerek yok. Öldürmen buyuruldu.
Aptalca öl ya da korkakça kaç.
İmparatorluğun şampiyonu tekrar savaşta.
Huzurumu sen bozdun.
Evet, vakti gelince döndürecek olan da benim.
Nedir bu lanet Noradi? Derhal açıkla.
Savaş bitince istirahat edersin general.
Bu nasıl saçmalık? Bir tanesi bile fazlaydı.
Göremediğin kudretten kork.
Hayır Jericho, benden kork.
Duruma uygun bir renk seçtim. Kırmızı.
Vladimir, bana yaptıklarını hatırlıyorum.
Duruma uygun bir renk seçtim. Kırmızı.
Kan, taş, seni hatırladım.
Merhaba canlarım.
Bunu bana sen yaptın. Uysalların yaşam hakkı yok. Dost, düşman fark etmez. Güçlüler bir şekilde yaşar. Kemiklere gömün. Hepsini gebertin. Lejyonumu getirin. Kalkan kırıcı, gel de öl. Öldürecek kim kaldı? Peşimden ölüm. Seni ikiye ayıracağım. Kuzu kuzu öl. Vursana. Ben ölemem. Noxus! Ah! Ölüm sırasını savdı. Aptalca öl ya da korkakça kaç. İsyanın bedelini ödeyecekler. Canlarını burada verecekler. Savaş! Geber! Öl! Ezil! Açım. İleri. Savaş çağırıyor. Kan. Sen. Gel buraya. Savaşa susadım. Kanı hissediyorum. Damarlarımda akıyor. Sonunda. Sonsuz uyku.
Savaşta pişmanlığa yer yok. Kalk, yeniden savaş. Buna savaş mı diyorsun? İlah, kral, kim varsa keseceğim. Beni ölüm bile durduramaz. Zihnim bulanmayacak. Unutmak istemiyorum. Neyim ben? Hiçbir şey hissetmiyorum. Nasıl yaşıyorum? Savaş sana korkak. Açlığım sürekli artıyor. Baltam soğuyor. Zamanımı gönüllü vermiyorum. Zaferin tadını asla unutmam. Kemikleri zaferime giden yolu süsleyecek. Cesetleri yığın, bütün dünya görsün.